Three, two, one.
Bayanlar, baylar, güzel insanlar, hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, yeni bir maç, yeni bir gün. Deston haritasındayız. Umarım eğlenceli bir maç çıkarırız. Videoları izleyen arkadaşlarım abone ol butonuna basabilirler, abone olabilirler. Videoları izleyen arkadaşlarım eğer beğeniyorlarsa videoları beğenebilirler. Hatta hatta yorum yapabilirler ve bana hem de kanalımıza destek olabilirler. Her zaman söylüyorum, biliyorsunuz, e, eskiden izleyen, geçmişten izleyerek gelen arkadaşlarım da çok iyi biliyorlar. Ben hani yayıncı değilim, paylaşımcıyım. Burada keyif aldığım videoları paylaşıyorum sizlerle. E, eğlendiğim, hoşuma giden aksiyonlu, adrenalinli videoları sizlerle paylaşıyorum. O nedenle kanalın sa- asıl sahipleri sizlersiniz. Kanalı sizler büyütüyorsunuz. Sizler varsınız diye ben de burada e, paylaşım yapıyorum. Onun için dediğim gibi ben paylaşımcıyım. Kanalın sahibi sizlersiniz. Umarım keyifli bir maç çıkarırız hep birlikte. Eğleniriz. Keyfimiz yerinde e, bir maç olur. Ben de sizin keyfinize keyif katabilirim diye düşünüyorum. Deston haritası ile ilgili e, sürekli izleyen arkadaşlarım bilirler. Çok e, bayıldığım bir harita değil. Zaten birçok yayıncının da girdiğinde hemen çıktığı bir harita bu harita nedense. Yani böyle bir sempatik olmayan bir tarafı var. Sempatik olmayan bir tarafı var. Ama ben e, oyun oynamak için buradayım. Hani evet, bazen sevmiyorum, bazen direkt çıkıyorum ben de ama genel anlamda yani denk geldiğinde de yok oynamayayım demiyorum. Dostlar, hemen lootumu yapıp adrenalin için, e, aksiyon için hemen seslere doğru ilerleyeceğim. Sürekli izleyen arkadaşlarım biliyorlar zaten. Burada keyif almak için oynuyorum. Kesinlikle öyle win alayım diye bir kaygım yok. Eğlenebiliyorsam zaten sizlerle de paylaşıyorum. Eğlendiğim videoları paylaşıyorum. Şurada bir aksiyon dönüyor. Hemen bakacağım. Gördüm. Gördüm o vatandaşı. Hani birden çok ses geliyordu ama bir tane daha gel duydum. Bu arada o benim. Adam neredeyse kili çalıyordu. Şurada aşağıda da biri var. Hemen şuradan bir kıvrılıp bakmak istiyorum ona.
Şurada sağda biri geldi. Gördüm onu. Güzel sprey ama yani nereye gidiyor abi bu mermiler? Yani bence güzel güzel spreydi. Bir de şöyle bir şey var. Adam incecik bir şeyin arkasına geçiyor ve orada hiçbir şekilde kurşun isabet etmiyor adama. Yani ben kalın ağacın arkasında bile vuruluyorum. Şundan mermi almamız lazım. Hop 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 hop. Ya şaka mısın sen, nesin ya? Şaka mısın? Yarım saattir sessiz sedasız orada pustun mu yani? Ödüm patladı bu arada. Yani az daha mermi alıp almak için dönelim derken lobiye geri dönecektik. Lobiye geri dönecektik. yedi altmış iki yok. yedi altmış iki bulmamız lazım. yedi altmış iki şurada, şu adamda varsa yedi altmış iki çok iyi olur. Görme. Görme. Biriyle mi çatışıyor sağda bilmiyorum ama böyle bir kontrollü hareket edeceğim. Kontrollü yani. İyi, şurada araba da var. Şu taraftan tırsıyorum ama şu gidip de bakmamız lazım bu adama. Yedi. Gel gel. Buradayım. Adam bizi ayaküstü arkalayacaktı. Çantamız da var. Rahat rahat bence alana gidebiliriz. Alanda yakın. Güzel. Güzel, keyifli, keyifli, keyifli oyunun son alanına doğru geldik. Umarım maçı da son alana taşıyabilirim. Şuralardan bir yerden biri sıkmazsa. Yani şurada bir tane, şurada bir tane e, susturuculu bir vatandaş var. Bir ondan tırsıyorum. Ondan tırsıyorum. Yani yedi kişi kaldık. Alanda önümüzde. Yerimiz güzel. Yani alanda verdiği yer biraz sıkıntı. Yani şu evin içindeki o ne? Gördüm. Bu çok güzel. Bu büyük ihtimalle susturuculu arkadaş. Bunu almamız çok iyi oldu. Oyunu biraz genişletebiliriz şu an bence. Şöyle bir döneceğim.
Yani alandayım. Şu arkadan bir korkuyorum. Hemen oraya bakacağım. Şu an alanın büyük kısmı bu tarafta. Burada kalır diye düşünüyorum. Güzel, kimse yok. Burada sağdan, karşıdan sesler geliyor. Tamam. Bir oraya doğru ufak görünmeden umarım bir sürüngene mürüngene denk gelmeden olur mu? Bak, bak hemen ağaca yattı, gördün mü? Soldan biri sıktı. Neredesin? Neredesin? Yani beni görüp de mi sıkıyorsun acaba? Gördüm. Koşuyor. Kötü, kötü, kötü. Bir kötü daha. Dört kişi hayatta. Yapmayacağım bunu. Hadi. Ne yapıyor? Ayağını. Çok güzel. sekiz kill. üç kişi kaldık. Dostlar, e, maçı sona götürmeye çalışacağım. Alanda yerim harika. Nefis bir yere verdi alanı bu arada. üç kişi kaldık. Sona götürmeye çalışacağım. Umarım buraya kadar olan kısmı beğenmişsinizdir. sekiz kill aldık. Güzel çatışmalar, keyifli, adrenalini yüksek, keyifli anlar. Keskin nişancı fightları keyifliydi bence. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Şuradan bir korkuyorum arkadan. Gelen olmaz diye düşünüyorum ama. Yani şu tam karşım bir sıkıntı gibi sanki. Dostlar, abone sayımızı arttırıyoruz. Sizden ricam abone olun. Videoları beğenin. Yorum da yaparsanız tadından yenmez. Gördüğünüz gibi keyifli, eğlenceli anlar yaşatmaya çalışıyorum size. Uçak çok kötü oldu bu arada. Yani şu son alan daraldı, uçak geçmeye başladı mı artık ses kayboluyor bende. Şu karşı taraftan da bir şey şüpheleniyorum. Bu arada o ne? Yani sudan bir adam mı çıktı, ben mi yanlış gördüm?
Böyle kötü ayakta. Çok güzel. Çok güzel bir vuruş oldu. Birebir. Birebir yerim mükemmel. Mükemmel ötesi. O yani şu kayada değilse eğer karşıdaki olsa sudan çıkan adamı alırdı diye düşünüyorum. Muhtemelen şu tam karşımdaki ağaçta olabilir. Ağaçlardan birinde. Şunlar. Yani inşallah bir yerde yatıp pusup beklemiyordur diye düşünüyorum ama şu anda böyle bir kıvrılacağım. Bu taraftan gelmez herhalde yüzerek artık. Yani suyun içinde bekleyip de kayada olabilir. Şu kayada olabilir. O ne? Su yılanı. Dostlar, on kill galibiyeti alıyoruz. Gerçekten benim için çok eğlenceli, keyifli bir maçtı. Bir tane ağaç, bir tane su yılanı. Yine son alanda, son anda almış olduk. Keyifli, eğlenceli geçirdiğimiz güzel bir maç oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.